Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 30 Aralık Cumartesi İstanbul At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İstanbul'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat 3'te üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz direktmen üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, 7 parası oynamak isteyen arkadaşlarımız burada 1 numara Time Lord'u değerlendirebilir. Yalnız burada 2 numarada Passion Runner takip atımdır. Burada da bu 2 ile 3 takip atımdır arkadaşlar. Ali Kaçmaz'ın bindiği bu Mustafa Çiçek'in bindiği Aksu Eküs'ün tayı takip atımdır. Bunları sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Saat 3'te 3. koşuyla altılı başlar. Şartlıdır. 4 ve Araplar 1300 metre sentetik. Arkadaşlar, bundan 14 gün evvel sizlere bank olarak önerdiğim ve o gün 5 numara Lucy'ye geçilen 9 numara Tek Aşkım Vedat Abiş'le tekrar alternatif bankumdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 9 numara Tek Aşkım. Güven arkadaşlarımız önceli 3 numara Özgün Stone Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 1 numara Duman Akın Sözen'le ve 8 numara Singapur'u Özcan Yıldırım'la değerlendirebilir. Ben Lucy'ye yer vermedim arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız değerlendirebilir. 9 alternatif bakımdır. Rakip 3, 1 ve 8 arkadaşlar. Saat 3.30'da 4. koşu altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar, 2 numara Bertanan Ali Kaçmaz'la alternatif bakımdır. 2 numara Bertanan Ali Kaçmaz'la alternatif bakımızdır. Güvenme arkadaşlarımız bir çizgi çekelim arkadaşlar.
12 numara Öztek Bey Vedat Abiş'le. 9 numara Tolunay Muhammed Bilgin'le. 1 numara Tarsuslu Onur Yıldız'la. 8 numara Eliza. 7 numara Abdülcambaz Mehmet Kaya'yla 57 günlük arası var takip atımdır. 10 numara Traktör Ali Kaplan'la. 6 numara Yeni Sistem Mertcan Çelik'le. Ve son olarak da 11 numara Biçim Kral diyeceğim Görkem Özçelik'le. Arkadaşlar 2 alternatif banko dedim. Daha sonra 12, 9, 1, 8, 7, 10, 6 ve 11'i değerlendirebilirsiniz. Yani 2, 4, 5 toplamda 9 safkan önermiş olayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Saat 4'te 5. koşu Altılı 3. Ayağıdır. Hangap 16 3 yaşlı İngilizler 2200 metre sentetik. Arkadaşlar bu bir numara bu Ercan Can Kılıç mı, Erhan Can Kılıç mı? Ben bu yeğenimin ismini pek bilmiyorum da Apranti yeğenimin. Koşar mı koşmaz mı bilmiyorum yalnız. Bu safkan. Şayet yarışa çıkarsa 2 numara Katalan bankodur arkadaşlar. 2 numara Katalan banko diyeceğim. Yarışa çıkarsa, yarışa çıkmasa da rakip 1, 4, 8'i değerlendirebilirsiniz. 2 numara alternatif banko diyelim arkadaşlar. Çünkü bir bankom daha var. Şayet bu 1 numara yarışa çıkarsa buna direkt ben banko olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Katalan'ın banko olarak değerlendirebilirsiniz. 2 numara Katalan Ali Yıldız'la alternatif banko diyeceğim. 5 numara Jacobo ile Ekürü koşar. Bu grubu normal şartlarda geçmesi lazım arkadaşlar. Rakip isteyenler 1, 4 ve 8'i değerlendirebilir. Saat 4.30'da 6. koşu. Altılı 4. ayağıdır. Şartlı 5, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik. Arkadaşlar burayı ilk atım 6 numara Oyurt İncisi Vedat Abiş'le. Daha sonra 1 numara Bellamy Amore Adem Ceylan'la. 2 numara Çavuti Özcan Yıldırım'la. Arkadaşlar 6, 1, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu 3 numara Perane Sultansı da Mehmet Kaya'yla değerlendirebilir.
Saat 5'te 7. koşu. Altılayan 5. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar 8 numara Oppenheimer Vedat Abiş'le banko diyeceğim. 8 numara Oppenheimer Vedat Abiş'le banko diyeceğim. Bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Takip atımdır. 8 numara banko dedik. 2 numara ön yapmak isteyen arkadaşlarımız bu her ne kadar 100 yaklaşık 5 aylık arası olsa takip atım olan 1 numara Albus Dumbledore'u değerlendirebilir. Mesela banko tercihini önen Katalan'dan dolayı kullanırsanız bu şeyi muhakkak değerlendirin arkadaşlar. 1 numarayı takip atımdır. Onu da size paylaşayım. Saat 5.30'da 8. koşu. Altılayan son ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı Araplar. 1200 metre sentetik. Arkadaşlar burada 8 numara Alaşin Ali Yıldız'la alternatif bankomdur. 8 numara Alaşin Ali Yıldız'la alternatif bankomuzdur. Takip atımdır. Bir çizgi çekelim. Güvenme arkadaşlarımız önceliği 17 numara ikimiz Mücahit Bayır'la. Daha sonra 16 numara Makaracı Kız Gökhan Bektaş'la. 2 numara Kafkas Kue Saadettin Poyraz'la. 6 numara Güzel Günler Erhan Aktur'la. 10 numara Sadgör Berkant Gökçe'yle. 5 numara Üstün Kız Muhammed Bir Bilgin'le. 14 numara Bidel Ray Mustafa Çiçek'le. 11 numara Özetay Mehdi Altın'la. Bir de bu Mercan Çelik'in bindi 9 numara Derya Kızı'nda Mercan Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Yani buraya da hemen hemen toplamda 10 safkan önerdim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 safkan. 8, alternatif bakımızdır. Rakip 17, 16, 2, 6, 10, 5, 14, 11 ve 9 dek. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Yani iki bankoyla kurgu kurun arkadaşlar. Bu 2 numara Katalan'a da güveniyorum arkadaşlar. Yani bu sadece bir numarada biraz çekinim, o da bu apranti yani nasıl biner bilemeyeceğim de yani 2 numaraya da güveniyorum arkadaşlar. 2 numara yani normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Yani normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atlamaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.